Hoca normalde vaka kabul etmez ama bu vakayı kendi isteğiyle kabul etti. İlginç. Yani bence bir iş var bu işin içinde. Var mısın dedektiflik yapmaya?
Varım. İlk defa duygusal davranıyor sanki. Bir de biraz fazla sinirli. Yani çocukla da konuşmuş, normalde hastalarla görüşmez.
Tahtanın önünde de başladığım yerdeyim diye mırıldanıyordu. Sen onu duydun mu?
Çay da içmedi, diz saatini de kaçırdı. Hatta pokeri bile yarım bıraktı.
Acaba bu yetmiş yaşındaki vaka tanıdığı biri falan mı? Yani şimdi bu çocuğu tedavi ederek onu...
Arkadaşlar bu kadar didiklemesek de işimizi yapsak olmaz mı?
Ha, doğru. Aramızda partiye dönüp tebrikleri kabul etmek isteyen ünlü bir doktor var nasıl olsa. Hadi koş git. Kimse hırsız olduğunu bilmiyor nasıl olsa.
Hırsız. Ee, Zeynep, birden fazla kişi aynı vaka hakkında makale yazabilir. Bunu kafana sok istersen.
Haksız olduğunu biliyorsun. Sizin sorununuz şu.
Başlıyoruz yine.
Sana ben bir şey söylemiyorum. Seni bozar zaten öyle izin istemek, fikir almak falan. Sana bir şey demiyorum.
Evet, bana bir şey söyleme. Beni bozar.
İpek Hanım bu oyuna makinist olarak girerse tren kaza yapmayacak işte.
E ara o zaman Zeynep ya. Ne duruyorsun?
Çünkü bu ortak kararımız olmalı.
Öyle mi? Hekimoğlu'na karşı karar vermekten korkuyor olma sakın.
Korkmuyorum. Bir ekip olduğumuz için ortak bir karar alalım istiyorum.
Tamam, ben şahsen İpek Hanım'a haber vermiyorum. Oldu mu?
Normal. Sen ne anlayacaksın ekip mekip?
Ya ne kadar takılıp kaldı bu makale mevzusuna.
Vallahi hepimiz bir şeylere takılıp kalıyoruz işte Mehmet Ali. Hekimoğlu eski vakasına takılıp kalmış. Zeynep desen makalede. Sen? Senin takılıp kaldığın mevzu yok mu? Çözelim.
Yok.
Olsaydı Zeynep'i anlardım belki ha.
Sakın sen Zeynep'e fazla takılıp kalmış olma. Bir düşün bunu.
İpek Hanım'a haber vermeliydik.
Aferin Zeynep, haklı çıktın. Mutlu musun?
Ya sen derdim haklı çıkmak falan mı zannediyorsun ya? Kimin haklı çıkacağının ne önemi var? Yarış mı yapıyoruz? Küçücük bir çocuğun hayatı söz konusu.
Arkadaşlar arayalım İpek Hanım'a haber verelim o zaman ha.
Çocuk beyin hasarı geçirdikten sonra aramanın bir faydası var mı?
Çocuk uyandığında ne olacak bilmiyoruz. Hoş, çocuk uyanacak mı onu da bilmiyoruz ya.
Ya bir tek sen mi düşünüyorsun çocuğu? Biz öldürmeye mi çalıştık sanki? Çocukta ender görülen bir hastalık çıktı. Ne yapalım?
Doktor bey iyi ki söylediniz ya. Çok teşekkür ederim. Benim haberim yoktu bütün bu olanlardan. Şimdi sen söyledin, haberim oldu. Çok sağ ol ya. Bir de tanı koyarız. Çocuk iyileşir. Patlatırsın bir makale. Bayılırsın değil mi? Nasıl hoşuna gider?
Asıl meselen belli oldu, makale. Sen ne kadar taktın ya bu makale işine? İmzalatsaydın o zaman. Senin de bir makalen olsaydı. Ayrıca şu iyilik meleği ayağın var ya, o kadar sahte duruyor ki üzerinde. Bak en az sen de benim kadar hırslısın. Senin de tek önemsediğin şey başarı.
Arkadaşlar tamam yeter. Ne sırası ne de zamanı, tamam mı? Hadi. Hadi.
Ne haliniz varsa görün be.
Gel.
Biraz konuşabilir miyiz?
Makale mevzusu mu?
Biliyor muydunuz? Ya sizce de hatalı değiller mi?
Bence meseleyi bu kadar büyütme Zeynep. Yani bunun gibi daha çok şey gelecek başına.
Nasıl yani? Onların tarafını mı tutuyorsunuz?
Bu bir futbol maçı değil Zeynep. Bu yüzden taraf tutmama gerek yok, öyle değil mi? Alt tarafı Mehmet Ali bir makale yazdı. Gelip buraya sızlanacağına sen de başka bir makale yaz ve yayınlat.
Ama ben...
Siz bir ekipsiniz. Birbirinizi anlamaya ve uyumlu bir şekilde çalışmaya gayret etmelisiniz. Bu kadar. Başka bir şey yoksa işlerim var.
Bağış gecesi başarılı geçmiş. Yani dışarıdan gelen yardımlarla falan bayağı bir şey toplamışlar galiba.
Süper.
Biraz konuşalım mı? Bak, bugün bir çocuk ellerimizden kayıp gidiyordu. Son anda tuttuk.
Evet, başardık.
Başardık, evet. Bir ekip olarak birlikte.
Yani?
Yani Hekimoğlu'nun vakaları bana ait değil. En az benim kadar sen de bu vakalarla ilgili makale yazabilirsin. Tabii önce bana söyleseydin iyi olurdu. Gerçi ben de sana çok sert çıkıştım. Bu durumun arkadaşlığımızı etkilemesini istemiyorsak birbirimizden özür dilemeliyiz bence.
Yani işte güzel günler için, yeniden başlamak için falan temiz bir sayfa.
Ben özür dilenecek bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl?
Özür dilenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Sana geldim. İnsan gibi arkadaşça bir adım atıyorum değil mi? Bu tavrın.
İzin verir misin?
Ee, Zeynep, biz seninle iş arkadaşıyız. Olayları bu kadar dramatize etmeni istemiyorum.
Nasıl bir insansın ya? Senin sorunun ne biliyor musun? Sen belli ki başarılı olmak için çok çalışmışsın. Çalışmanın yetmediği yerde de başarılı olabilmek için elinden geleni yapmışsın bugüne kadar.
Sen beni hiç tanımıyorsun. O yüzden tanıyormuş gibi konuşma, tamam?
Asıl sen kendini hiç tanımıyorsun. Farkında değilsin ama.